Merhaba, ben Burçin Zeybekler, Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ege'nin incisi İzmir ise İzmir'in incisi kesinlikle Ege Üniversitesi'dir. Öncelikle yemyeşil bir kampüse sahibiz ve bu kampüs içerisinde yer alan e, gerek sosyal tesisleri gerekse kolay ulaşım imkanlarıyla direkt göze çarpan bir üniversite. Bunun dışında öğrenci odaklılığı ilke almasıyla biz öğrencilere sonsuz bir destek sağlıyor ve bu yüzden de bizim sloganımız İyi ki Egeliyiz. Ege Üniversitesi Edebiyat Fakültesi ülkemizde kurulan en eski edebiyat fakülteleri arasında yer alıyor. Çok köklü bir fakülte. Bu da bize çok büyük bir bilgi birikimi ve imkanlar sağlıyor. Çok güçlü bir akademik kadroya sahibiz ve bunun en önemli tarafı bizim hocalarımızla sürekli olarak iletişim halinde kalabiliyor olmamız. Bünyemizde bulundurduğumuz on üç bölümün yedisi akredite olmuş durumda. altı bine yakın lisans ve yüksek lisans öğrencisiyle Edebiyat Fakültesi Ege Üniversitesi'nin en kalabalık fakülteleri arasında yer almakta. Türkçe, Almanca, İngilizce öğrenim dili, bunun dışında hazırlık artı dört yıl lisans eğitimi verilmekte. Erasmus, Mevlana Farabi gibi değişim programlarının aktif kullanılmasıyla öğrenciler destekleniyor. Bunun dışında staj programlarımızla öğrencilerin teoride öğrendiği bilgileri pratiğe aktarılması sağlanıyor. Öğrenci topluluklarımızın desteklenmesiyle fakültemiz öğrencilerinin sosyalleşmesi sağlanıyor. Bunun dışında fakültemiz merkezi bir konumda yer alıyor. Gerek yemekhaneye, kütüphaneye, gerekse diğer sosyal tesislere ve spor sahalarına yakınlığıyla sosyal öğrenciyi yaşatabilen bir fakülte. Fakültemiz içerisinde iki arşiv odası, bir kütüphanemiz, tarihi eser koleksiyonumuz, arkeoloji çizim odamız, coğrafya laboratuvarımız, psikodinamik laboratuvarımız, çocuk ve ergen araştırmaları laboratuvarımız bulunmakta. Eğer Ege Üniversitesi'ndeyseniz aklınızdan çıkarmamanız gereken iki şey var. İlki, akademik anlamda çok güçlü ve köklü bir üniversitede bulunduğunuz. İkincisi ise rektör hocamız sayesinde öğrenci odaklılığı ilke almış bir üniversitede bulunduğunuz. Bu demek oluyor ki aklınızdan geçen her neyse, planınız ve yolunuz her nereye gidiyorsa gerek üniversitemiz gerekse rektörümüz daima yanınızda. Sizin yapmanız gereken tek şey hayallerinizi gerçek kılmak için harekete geçmek.